Murat Bey, şirketler başarı oranlarını e-posta pazarlamasıyla nasıl arttırabilirler?
Şöyle, aslında genelde şunu görüyoruz. İnsanlar mass mail dediğimiz, yani herkese aynı mesaj göndermeye devam ediyorlar.
Hı hı.
Ama yavaş yavaş son senelerde biz de bu konuda öncü olmaya çalışıyoruz. İnsanlara sadece ürünlerimizi göstermek değil, aynı zamanda bilgiler de vermeye çalışıyoruz. Eğitimler veriyoruz. Her ay farklı farklı yerlerde seminerler veriyoruz. E-posta pazarlama nasıl daha efektif yapılır? Geri dönüşüm oranları nasıl daha fazla artırılır? Bunlar hakkında bilgiler veriyoruz. Mesela size şöyle bir örnek vereyim. Bir müşteri yaşam döngüsü vardır. Her pazarlamacının bildiği, okullarda öğretilen şöyle bir çizgi vardır. Bir customer life cycle dediğimiz şöyle müşteri işte ilk kaydını yapar, alışverişini yapar, sonra birkaç alışveriş daha yapar, sadık müşteri haline gelir. Ondan sonra bu yaşam çizgisi böyle iner, inaktif hale gider.
Evet.
Şimdi bu yaşam çizgisinde herkes farklı şeyler yapıyor. Bazı şirketler telemarketing yapıyor. Kimi şirketler kargo ile broşür gönderiyor. Kimi şirketler şirket ziyaretleri yapıyor. E-postanın avantajı şu.
Hı hı.
100 bin datanız var. 100 bin kişiye aynı anda telemarketing yapmak, kargo göndermek, ziyaret yapmak imkansız ve çok masraflı. E-postada öyle bir şansınız var. Aynı anda 100 bin kişiye farklı farklı mesajlar göndererek bu insanların ne yaptığını görebilirsiniz ve aldığınız raporlama, EMRC'de böyle bir şey var. Yani günün sonunda bir rapor alıyorsunuz ve hangi müşteri ne yapmış, nasıl alışveriş yapmış, ne almış bunları rahatlıkla görüp hangi ürünlerin daha fazla sattığını e-posta sayesinde, hangi başlığın daha fazla açılma oranlarına sahip olduğunu görüp analizlerinizi yapıp, bu analizler çok önemli.
Hı hı.
Türkiye'de raporlara bakıp bu analizleri yapıp bu analizler sayesinde müşterisini daha iyi tanıyıp onlara uygun kampanyalar düzenleyen şirketler çok daha başarılı oluyor. Bu önemli bir şey.
Hı hı.
Bir de otomasyon merkezi diye bir şey var. Mesela Welcome Mail diye bir kavram var. Hoş geldiniz e-maili. Şimdi ben bir sürü yere kayıt oluyorum, üye oluyorum.
Hı
Genelde şirketlerden gelen bir hoş geldin maili %95 şöyle oluyor. Ya e-mail gelmiyor.
hı. Hı.
Oraya kayıt olmuşum. Adımı, soyadımı, e-mailimi bırakmışım ve gelmiyor yani hiçbir şey. Ya da geliyor tamamen text geliyor. Bir imaj yok, resim yok. Çok böyle soğuk. Ya da geliyor bir şey, resim de geliyor ama hoş geldiniz, kayıt oldunuz, teşekkürler. Amaç burada şu olmalı bence welcome maillerde. Bir havuçsun, bir indirim kuponusun. De ki 15 gün boyunca atıyorum 15 Kasım'a kadar %20 indirim. Bu insanları alışverişe yönlendir. Adam zaten seninle ilgilenmiş ve kayıt olmuş.
Görünüyor.
Bu adamı o şeye sok. Ondan sonra mesela ve bu bizim sistemde otomasyon merkezi diye bir şey var. Ve dinamik bir yapı. Bunları kurguluyoruz ve her şey otomatikman yapılıyor ve insan gücünden de insan zamanından da inanılmaz derecede kazancınız oluyor. Çünkü bu insanların da bir maaşı var, maaş çalışanlar ve insanlar bunu dikkate almıyor.
Hı hı.
Yani sadece ürüne verdiği paraya bakıyor ama halbuki insanın harcadığı zaman da bir para. Bundan da feragat etmiş oluyorsunuz. Bu çok önemli. Sepette ürün bıraktı müşteri. Sepette ürün bıraktı. Bir şey oldu. Kapı çaldı. Elektrik gitti. Bir şey oldu ve kaldı bir şekilde. Ya da orada bir şey oldu. Alışveriş yarıda kaldı. Biz bakıyoruz şimdi çoğu iş ortağımızın şeyinde sepetlerde çok inanılmaz ürünler kalıyor. Çok, yani adamın satışı atıyorum 1 lira, sepette kalmış 5 lira. 5 katı, 3 katı, 10 katı bazen bazı şirketlerde.
Hmm,
Sepette kalan ürünlerin en azından %20'sini, %30'unu geri döndürseniz satışa inanılmaz bir ciro.
çok doğru.
O yüzden sepette bir ürün kaldığı zaman bir saat sonra, yarım saat sonra ya da 3 gün sonra, yani 3 gün tabii çok geç de bir gün sonra, stokları tabii uygunsa stoklu, bazı şirketler stoksuz çalışıyor, onlar yapamaz ama stoklu çalışan şirketlere bir mail gidip tık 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 sevgili Murat Erdör, sepette şunları bıraktım git al şeklinde bir e-mail inanılmaz derecede etki ediyor. Ya da ne bileyim bir ürün alıyorsunuz, kombinleme mesela gömlek aldı, bir sonraki mailde bak bu kravatta gömleğine uygun şeklinde upsell dediğimiz ya da cross-sell dediğimiz üst satış ya çapraz satış e-postaları. Mesela diyorsunuz ki benim 90 gün boyunca alışveriş yapmamış, siteme girmemiş insanlar inaktif diyorsanız 91. gün ya da bu 181. gün neyse sizin şeyiniz tık diye bir e-mail gidip seni özledik Murat Erdör neredesin gel hadi. O inaktif müşteri tekrardan loop'a sokmak, tekrardan müşteri haline getirmek. Bu tip mailler yapmak mümkün. Ve otomasyon merkezi bunu manuelden uzak kuruyorsunuz bir defa ve tık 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 gidiyor. Çok çok güzel bir şey. Bunları öneriyorum. Bu tip şeyler sayesinde, bu tip çalışmalar sayesinde geri dönüşüm oranları yüksek oluyor. Yani return on investment dediğimiz başarı oranları çok yüksek oluyor ve şirketler çok güzel paralar kazanıyor. Bunları yapmalarını öneriyoruz.
Kazanıyor.